Bugünkü aracımız iki bin on beş model Passat B sekiz kasa. Araçta tüm gizli özellikleri açıyoruz. Değerli arkadaşlar, araçta Amerikan Parkı açtık. Şimdi sinyal vereceğiz. Sağ sinyal verirken de yine aynı şekilde rahatça sinyal verdiği anlaşılmaktadır bu şekilde. Evet, karşılama ve uğurlama ışıklarını açtık. Işık ayarlarında niye mi yaptık? Değiştirilebiliyor değil mi? on beş saniye, otuz saniye iyidir aslında da. O da otuz saniye. Karşılama uğurlama ışıklarını şimdi deniyoruz. Aracı kapattık. Kapıyı kapatalım. Aracı da bir kapatalım. Evet, şu an araç kapandı ama ışıklarımız halen açık. Işıkları biz içeriden otuz saniye ayarladık. Zaten bu saniye değiştirilebiliyor. on saniye, beş saniye, on beş saniye fark etmez. Aç kapada sesli onay özelliklerini açtık. Şimdi bir kumandayı alabilir miyim Hakan Bey? Evet, kumanda elimizde, şu an açıyorum. İki defa çalıyor. Kapatıyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi araçta uzunları yakarken sislerin çalışmasını, yani selektörde sis dediğimiz özelliği aktifleştirdik. Çok güzel. Şu an uzunları yakıyoruz, sisler yanıyor. Sürüş eğitim modunu aktif ettik. Sinyalleri çalıştırıyor. Sola sinyal verdik, çalışıyor. Dörtlüde aynı şekilde dörtlüyü çalıştırıyor. Kadrandaki, ekrandaki hızı falan göstermektedir. Ee, bu şekilde. Kumandadan cam açma özelliğini aktifleştirdik. Onu deniyoruz. Basılı tutuyoruz. Kapatalım. Evet, Passat'ta kadran selamlamayı açtık. Bir açalım aracı. Evet, çok güzel. Ek yakıt miktarı bu şekilde. Evet, aracımızda daha önce A S R kapalı modu tek vardı. Biz ek olarak E S C Sport'u da açtık. Bunu aktif ettiğimiz zaman araç ekranındaki uyarıyı da göstereyim ben size. Şu şekilde sürüş dengesi kısıtlı diye uyarı veriyor. Sistem çalışıyor. Şimdi geri vitesi aldığımız zaman sağ aynanın aşağı inmesi özelliğini aktif ettik. Vitesimiz şu an boşta. Geriye aldım. Şimdi sağ aynaya bakıyoruz.
Sağ aynamız aşağı baktı. Tekrar eski hale gelmesi için ileri vitesi aldığınız zaman, ilerlediğimiz zaman da zaten ayna düzelecek. Aracımız boşta. Kumandamızı da aldık. Dışarı çıkacağız. Çalışır vaziyette. Aracı kapatalım bakalım. Evet, aracımız kapandı. Şu an kapılar tamamen kapalıdır. Açtık aracı. Çok güzel, güvenlik amaçlı gayet güzel bir özellik. Evet, start menüsünü açtık. Şimdi direksiyonu çeviriyorum. Bakın ortadaki yuvarlak dönüyor. Direksiyon pozisyonu gösteriyor. Şu tarafta yağ göstergesi var. Burada da hararet göstergesi var. Evet, şimdi start stop tuşunun kalp atışı şeklinde yanıp sönmesini ayarladık. Bu şekilde çalışıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi de sol arka e, lambalarımız yandı. Zıt lambalarımız.